Önümüzdekiler gözükmüyor. Şuraya bir kitap koysak. Güzel mi? İn aşağı. Aynen güzel bence bayağı. Bayağı iyi çıkıyor. Ne öyle? Işık da güzel. Biraz sarssak mı şunu? Oha, ilk defa araya. Aa, video çekiyormuş. <laughs> Tamam, devam edelim o zaman. Tamam dur. Ay,
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yurt dışından abur cuburları aldım.
Bugün
Annemler de almış. Onların videosunu çekeceğiz.
evet geldi sonunda bir önceki videoda.
Sonunda geldi.
<laughs>
<laughs> Yalnız başınayken birazcık böyle kıyamam, üzüldüm demiş, ablam da yok demiş, kimse yok demiş ama olsun, bugün birlikteyiz artık.
Evet.
Şöyle ki ben yurt dışına gittim. Almanya'ya, Prag'a, işte Viyana'ya ve Varşova, Polonya tarafına gittim. Annemler de o sırada Umre'ye gittiler. Yani bizim birazcık çakıştı gibi oldu. Onlar da birkaç şey almışlar. İyi denk geldi. Birlikte çekeceğiz.
Tamam, hadi başlayalım.
Başlayalım.
İlk aynen.
İlk olarak en kolay şeyden başlayalım. Şu zaten bence artık hepiniz aşinasınızdır. Almanya'dan gelen herkes getiriyor.
Ama bunu ben ilk defa yedim. Diğer türlüsünü yemiştim. Bu patlaklı böyle Sprite gibi bir şey.
Aynen.
Hadi tadalım.
Birer tane, biz daha önce yedik zaten. Ben de birer tane yiyeyim. 3 tane kaldı. Onları da artık bizim küçükler var. Onlar yerler. Çektiklerimizi şöyle koyayım. Bu limonlu seninki.
Portakallı.
Bu şekilde.
Güzel ya, normal şeker.
Benim Prag'dan aldım. Onunla bir açılış yapmak istedim. Çıkartırım ilerleyen zamanda.
Gayet güzel ya. Ben beğendim.
Bir tık gazlı.
Evet. 10 üzerinden
8.
7 ya. Bizim şekerler daha iyi. <laughs>
Ben bunları çok seviyorum.
Ama
Şöyle koyayım.
bu meyve adı guava. Bunu annemler getirmiş. Hemen bıçağı getiriyorum.
Evet, ben hiç böyle bir meyve tatmadım.
Getirdim. <laughs>
Bu aralarda yetişen bir meyve mi acaba?
Bilmiyorum, tropikal meyve.
Bir araştırsaydık iyi olabilirmiş ama.
Bunu armut diye almışlar arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Evet, sonra yemişler, anneme alerji yapmış bu.
Gerçekten mi?
Evet ama bana yapmadı.
İçi şöyle. Bir tık kavun ve armut karışımı bence. Kokusu da bence kavun ve armut gibi. Bence bunu kesmeyelim.
Al yarı yarıya bölüşsek, ben çok sevmedim.
Aynen, bunu da kesmeyelim. Sonra yeriz bunu. Kabukla yeniyor değil mi?
Her tarafı yeniyormuş. Çok bu arada faydalıymış sindirim sistemine, <laughs> kalp rahatsızlıklarına.
Çekirdekleri var.
Hı.
Ve yenmiyor.
Beğenmiyorum bunu. Of. 10 üzerinden 3. 3 ya. Bence yenir, sindirme falan <laughs> iyi. Tamam. Başka şimdi sıra sende.
Şimdi ilk bunlardan bahsedeyim. Şöyle. Bunlardan aldım. Tabii ki Japonya'ya gitmedim ama
<laughs>
bir market gördüm. Aldım. Bir de siyahı vardı.
Bu Kore'nin abla.
Kore mi bu? Ama benim aldıklarım Japon'du. Japon dükkanından aldım yani. 60 liraya geldi. Tanesi Türkiye'de 200 lira falan galiba.
Ben yedim bunlardan.
Siyah olanını yedik. Onların videosunu da ekleyeceğiz. Videonun sonuna ya da şimdi ekleriz.
Şimdi eklerim ben.
O da çok acıydı bu arada. Ama tavsiye ederim. Bence bir kere denenebilir.
Bence çok güzel. Ablam 60 liraya almış. Türkiye'de 200 liraya yedim ben onu. Şimdi ne kadardır bilmiyorum.
Noodle aldım. Onları yapacağız sizle. İlk bu mor olanı yapacağız. Bu galiba
Evet. Ben diğer ikisini tattım.
tavuklu ve lime olabilir mi? Lime olabilir.
Evet, lime'lı.
Bilmiyorum tam. Tadacağız. Zeynep daha önce diğer ikisini tatmıştı. Bugün tatmadığı olanı yapacağız.
Tamam, hadi yapalım.
İçinden şu şekilde zaten hani makarnası, sosu ve baharatı çıktı.
Şu sos çok acı bu arada. Biz yani koymuştuk bayağı. Bundan çok az koyalım bence.
Tamam.
Tamam, hadi yapalım şimdi.
Şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Zeynep noodle işinde biraz profesyonel olduğu için hiç zorluk çekmedi. Ne düşünüyorsun Zeynep?
Güzel, daha önce denediğim bir lezzet. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar yanlışlıkla sosun tadına baktım. O kadar acı ki.
Yeter bile bu kadar da neyse, biraz daha katacağım.
Katalım ya. Yemişken yiyelim artık. Kat kat Zeynep. Bu işin adabı acıdır.
Yerken var ya, ben ağlıyordum az daha, çok acıydı. Biz hepsini katmışız yanlışlıkla.
Çok mu acı? Tamam.
Evet.
Devam edelim.
Şu Viyana'nın mıydı bu?
Evet, bunu Viyana'nın meşhurmuş. Oradaki halkın orijinal olarak yedikleri bir gofret. Yani bizim 9 kat gibi biraz olabilir.
Evet.
Bunun açılmış hali, denemiş hali var.
Ablam denemiş, ben denemedim.
Ondan bunun diğerini açmayalım. Zeynep tatsın burada. Hatta ben de tadayım. Ama kıtırlığı falan çok güzel.
<laughs>
Beğenmedin mi?
Ya ben nedense bu gofretlerin arasında fındığı çok sevemiyorum.
Ben de bu arada. Ben de çok yakıştırmıyorum. Bunu da koyalım.
10 üzerinden 5. Yani o kadar ünlü ama beğenmedim çok. 15 yani ortalama.
6'sı var bence.
Yok.
4 al, 3'e de vardı. 4 tane aldım.
<laughs>
Fiyatlarını söylemedik.
Tamam. Ne kadar?
Bu 50 TL olabilir. 50 TL'ye geldi. Dediğim gibi hani onlar 60 liraya geldi.
Onu söyledim.
4 al 3 öde ben. Bunların toplam tanesini 1 euro verdim. Yani tanesi 37 TL. Bazılarını hatırlamıyorum ama.
Arkadaşlar bunun kilosu ne kadar bilmiyorum. <laughs> Hiçbir bilgim yok bunlar hakkında. Öyle devam edelim.
Devam edelim.
Biraz tuzlu muydu Allah? Aç tuzlu yiyelim ya. Ne kadar bu?
Bu da 30 liraydı galiba.
Adı ne?
Bir tık bence yurt dışı o kadar da ucuz değil. Tabii bazı ürünler ucuz ama değişiyor yani. Onu iyi şey yapmak lazım. Bu Lorenz diye bir cips.
Hı.
Çok meşhurmuş orada. Ben orada dedim. Yedim bundan. Şöyle açalım ki hani şey olmasın.
Bir de şey, Türk lirası da biraz değer olarak şey ya, belki ondandır. Bir göster bakalım.
Şöyle. Ay.
Ben bir yerde şey duymuştum. Japonya'da galiba. Paketin üstünde ne varsa aynısını yapmak zorundalarmış. Yoksa şeyi kandırıyorlarmış.
Var mısın?
Ben öyle.
Güzel bence bu.
Bayağı iyiymiş bu. Ben bunu yemeye devam edeyim.
<laughs> Ama daha çok almak isterdim. Çok fazla hakkım yoktu ve çantam zaten çok ağırdı. Taşımak çok zordu.
Baba zor zor gelmiş, çantasına nasıl sığdıysa anlamadım.
Çok zor geldim. Alabildiklerim bu kadar. Onun dışında Duty Free'den bir şeyler aldım. Arkadaşlarım istemişlerdi. Anladınız siz.
<laughs> Ha.
<laughs> Başka kendime birkaç bir şey aldım. Aileme aldım. Onları da hepsini göstermeyeceğiz ama ufak ufak göstereceğiz.
Tamam, devam edelim. Onu tattım ben de.
Bundan bahsetmek istiyorum. Bunu da Münih'ten aldım.
Biz bunu çakma roko mu demiştik?
Kardeşlerime. Çakma Roko dedik. Dur açık var. Dün tattık bundan.
Ver tadalım. Ama bir tane bak şöyle içi. Şöyle bayağı da varmış içinde. Bunu ne kadar aldım bunu?
Bu bayağı ucuzdu. 1 euro mu? 1,5 euro mu öyle bir şeydi. Ama mesela 30 lira da 1 euro, 1,5 euro öyle bir şey.
Bu ne kadar? İyiymiş. Tamam.
Böyle gelen bence çocuklara falan böyle hediyeler verilebilir bunlar. Bir de ben güzel ya.
Güzelmiş. Güzel duruyor.
Evet güzel duruyor. Bir de şeye çok dikkat ettim ben açıkçası. Hani bizim yiyebileceğimiz ürünler almaya.
Evet.
Çünkü çoğu domuz katkılı. Doğru düz jelibon alamadım. Şu jelibon var sadece. Bunu da en son bulamadım yani. İlk almıştım dedim iyi ki almışım. Bu da yine NMM mi? Nim 2 galiba markası.
Bunu Polonya'dan nereden aldın mı?
Bunu Polonya'dan aldım. Yani çok zordu gerçekten. Dikkat etmek gerekiyor.
Bunun biraz Roko'ya göre tadı daha az.
Ekşi yok.
Tadı daha az. Hani böyle yiyorsun bir tat <laughs> gelecek de gelemiyor gibi.
Şöyle göstereyim.
Güzel ya yine de. 10 üzerinden
5,5.
4.
Yani full şeker yani.
Ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Bayağı beğendim bunu. Yıldız ürünüm.
Güzel. Cipsleri çok güzeldi bence. Bir de Pringles yedik.
Çikolata yiyelim biraz.
Türkiye'den çekildi biliyorsunuz.
Şunu yiyelim. Bu ne? Kahve aromalı galiba.
Benim birazcık şeye ihtiyacım var şu an.
Bunu yiyelim ilk.
Tamam.
Kahve aromalı bu.
Mr. Shock. Bunun bir de böyle gofretini aldım. Almanya'dan, Münih'ten aldım bunları. Lidl diye bir market var bilirsiniz. Bunu şuradan açacağız galiba.
Nasıl açılıyor?
Few moments later.
Bu şekilde bir tanesini yiyelim. Bunlar kalsın.
Bu şeye benziyor. Ozmo'nun şeyine benziyor.
Aynen. İçi bunun latte macchiato'ymuş. Ya da
Vay. A bölümde.
ama E sınıfı E diyor yani. Çok da aşırı kaliteli çikolata olmayabilir.
Şöyle gösterdim.
Sende kaç dilim var? Ha, dilim dilimmiş.
3 dilim.
3 dilimmiş. Şu şekilde bir dilimi.
Bir dilimini yiyeyim ben. Sonradan bir tadı geldi.
E sınıfı yazmasına rağmen çok güzel bence.
Bir şey söyleyeceğim. Bayağı iyiymiş bu.
Çok güzel. Bayıldım.
Bu nasıl el sınıfı anlamadım. 10 üzerinden 9 var. 9 veriyorum ben buna.
Hı hı. Sen bunu ye bunu. At ağzına.
Kaç liraya aldım bunu?
3 euro galiba.
3 lira. Bu arada bence iyiymiş fiyatı çünkü bayağı var.
Hı hı.
Değil mi? Güzel.
Belki yanlış hatırlıyorum. Belki daha da ucuz, uygun olabilir ama 3 Euro'dan fazla değil. Bu Lindt'in bizim meşhur zaten. Türkiye'de de var galiba bu marka.
Hiç görmedim.
Bana çok göz aşinalığı gibi geldi ya da başka bir amblem benziyor olabilir. Bu çok güzel bir çikolata. Bunu Viyana'dan aldık. 4 çeşit var içinde. İşte çikolatalı, fındıklı, bitterli ve beyaz.
Ben bitterli yiyeyim.
Ama bir tık kokusu kötü paketin.
Evet. Neden öyle?
Hiçbir fikrim yok.
Bu da bana bitterli versene.
Ben biraz önce dayanamayıp beyaz denedim bu arada. Bitterliyi dikkat alalım.
Ben bitteri daha çok seviyorum bu arada.
Aynen. Diğerlerini tatmayalım. Zaten güzel bir çikolata.
Ben tatmadım. İlk defa tadıyorum. Isırayım.
Daha çok yiyen olur çünkü. Yarısını nasıl yesin bana ver.
Tamam.
Biraz daha ye. Nasıl? Beğenmedin. Değil mi?
Bizim Davi daha güzel ya.
Abi bir de <laughs> Lavi demişken işte bunun bir sürü ben marketine girdim. Birkaç çikolata daha aldım. Onları göstermeyeceğiz. <laughs> Neyse. Türkler vardı. Türkler her yerde varlar zaten. Dediler ki bizim Lavi daha güzel ya falan dediler.
<laughs> Aynısını dedi.
Aynı tepki. Onlar yemiş galiba önceden de. Olsun dedim, deneyelim, alayım.
Ama içindeki çikolata fena değil de dışını çok beğenemedim ben.
Şimdi değişik bir aroma var.
Evet. Ama ben Lavi daha güzel. 10 üzerinden ama 7 veririm yani. Yenir bence.
Hı hı.
Kahvenin yanında güzel. <laughs> Tamam.
Şunu koyalım.
Şimdi şunu deneyelim. Bunu öyle almış aldım. Kaç liraya aldın? Onu kaç liraya aldın onu söyleyeyim.
Bu 10 euro.
Bu ne kadar?
Ben çok hatırlayamadım ya. Yine 50 falandı galiba. 50 TL yani.
<laughs> 50 euro olsa bayılırdım şimdi ama. Tamamdır. Al.
Hala yutamadım.
Güzel gözüküyor bu arada.
Jelibon bildiğiniz. Ama çok ekşi oluyor onların jelibonları.
Bunu baştan söyleyecektim.
Çok güzel. Ben ekşi çok severim.
Ve yumuşacık. Güzel bayağı.
Hı hı. Bir tane daha yiyelim, yemeyelim sonra.
<laughs> Tamam. Gayet güzel bu arada.
Çok güzel.
Beğendim. 10 üzerinden 8.
9,5.
Yok ya. Tamam.
Şimdi
Şimdi şunlar var bak. Arabistan şekerleri bunlar.
birazcık Umre tarafına geçelim. <laughs> Bunlar şöyle bir şekerlerimiz var.
Kafi tafi mi yazıyor? Ne yazıyordu? Tati falan bir şeyler.
Kafi tafi, evet.
Böyle bir şey. Bu işte
Şu küçüklerden deneyelim ilk önce. Ben de kırmızı olanı deniyorum.
ben yeşil olanı deniyorum.
Ama karamelli. Seninki de karamelli.
Bu şeker diye böyle çiğniyorsun bunu.
Güzel.
Garip bir şey.
Güzel bence. Yani şundan sonra buna 10 lira <laughs> vermiş olmama rağmen.
Bu arada bu güzelmiş. Bunlar ne kadar bilmiyorum bu arada.
Bence bu da onun büyüğü.
Olabilir. Evet evet.
Yani gerek yok o yüzden.
Tamam. 10 üzerinden ben buna 7 bence de 7.
7. Bayramda yenir.
7. Ayran. Arap ayranı. Bakalım bizim ayrana geçebilmiş mi?
Açalım mı? Bunun bir özelliği var mı?
Arap ayranıymış.
Burada develer falan var. Develerin içinde <laughs> falan mı yapılıyor?
Deve sütü çok güzelmiş bu arada, öyle diyorlar. Bir deneyelim.
Gözüm şu an bunda. Şimdi Arabistan kısmını bitirelim. <laughs> Şurası.
Garip gibi.
Yok be. Tadayım mı?
Tat. İlk sen tat.
Tuzsuz. Ama güzel. Çok güzel. Yağlı. Yağlı bir ayran.
<laughs> Bayağı beğendin. Aa, bizim ayranlar daha güzel.
Ben ayran çok severim. Münih'ten de ayran içtim bu arada.
Benim en sevdiğim içecek ayran.
Dönerin yanında. Alman döneri ben çok beğendim bu arada. Kötü değil. Ama tabii ki Türk, yani döner Türklerindir hani.
Döner bizimdir abi.
Aynen ama güzel yapmışlardı yani.
Bunu ne kadar aldılar bilmiyorum. <laughs> Biz Arap kısmını bilmiyoruz arkadaşlar.
Bunu koyuyoruz.
Bunlar bunu kaç veriyorsun o üzerinden?
8. Çok rahat.
El Taif.
Herhalde kokuyor. Bence de 8-9'u var. Güzeldi bayağı. Tamam. Şimdi şu bunları da hiç tatmadım.
Bir tanesini tadalım. Bu şöyle hurmanın içinde badem var. Dışı da çikolata kaplı.
Çikolata. Birisi beyaz.
Bu beyaz çikolata. Bu da çikolata.
Aynen. Bitter.
Kapı mı çalıyor? Evet. Küçük aksaklıklardan sonra devam etmek ediyoruz. Bereli iyi oldu ya. Zaten şu an bugün ev çok soğuk. Doğalgaz yanmıyor gibi.
<laughs> Bundan deniyoruz.
Üşüyordum, iyi oldu.
Tamam. Fiyatını bilmiyorum. <laughs> Keşke sorsaydık değil mi?
Şöyle koyalım.
Niye sormadık?
Aynen.
Neyse.
Bunlarımız kaldı.
Şöyle.
Bayağı hurma şeklinde zaten.
Hurmayı bulamışlar.
Aynen.
Tadıyorum.
Yarısını sen ye.
Yine bir şey oldu.
Güzel. Bayağı güzel.
10 üzerinden 7.
<laughs>
Sence?
8. Evet, bundan gelmişti bize. Denemiştik. Ya da deneriz ya, bakarız. Şimdi Milky'den deniyoruz.
Biraz bu şey olmuş. Şöyle ama olsun ya.
Ben ezildim maalesef.
Normal.
Şöyle azıcık
Allah. Nazar nazar.
işte.
Al ısır ver. Isır bakayım.
Sen ısır ilk. İçi full sütlü. Sen sevmezsin süt. Güzel ama. 10 üzerinden kaç?
4.
6.
Çok beğenmedim.
Şimdi ilk şunları tadıp yapalım. En son ağzında tuzlu kalsın.
Tamam. Bu ne kadar? Bu ne kadar?
20 lira falan.
Tanesi.
Aynen.
Normal.
89 euro falandı galiba. Ay, sıfır. Pardon, ben bunu euro ile almadım. Başka bir birimle aldım. 20 liraya falan denk geliyordu.
Normal.
Bu Ritter Sport'un bir çikolataları.
Bir tanesini seçelim.
Bir tanesini seçip deneyelim.
Sen denedin mi bunlardan?
Ben zaten biliyordum bunu.
Hı.
Yemiştim önceden. Ama hiç bunlardan yemedim. Daha farklı çeşidinden yemiştim.
Nazar var galiba arkadaşlar.
Arkadaşlar nazar var üstümüze. Hepsi nazar.
<laughs> Şu nele?
Neyse. Bu karamel ya da şey galiba.
Karamelli ben sevmiyorum. Bunu denemeyelim.
Sadece yoğurtlu deneyelim. Ne dersin?
Yoğurtlu.
Bir farklılık olur. Çünkü bunu en merak ederek bunu aldım.
Tamam, yoğurtlu deneyelim. Tamam. Arkadaşlar bunları alabilirsiniz. Galiba bunu beğenirsek büyük ihtimal bunlar da güzeldir zaten.
Tanesi 40 lira ya da 50 lira arasında geliyor zaten.
Oha iyiymiş ya.
Normal Türkiye'de de artık öyle. Bir de bunun gramajı daha ağır.
Aynen Türkiye'de de öyle.
100 gram. Şöyle açıyorum.
Yoğurtlu. Ben yani garipsedim biraz yoğurtlu olması.
Yoğurtlu ve böğürtlenli çikolatalar aslında çok meşhur. Bundan al.
Güzel kokuyor.
Yoğurt bir ekşilik veriyor. Ama çok güzel.
Gayet güzel. Bayağı iyiymiş bu arada. Ben aynen 10 üzerinden 8 veririm.
Giderseniz alın. Hı.
Güzel bayağı.
Bunu açmıyoruz ya. Aynen.
Ya fındıklı ben sevmiyorum.
Evet, bunu açmayalım. Şimdi bunu tadalım. Bu da tabii bu şey.
Tayyip. Tabii değil.
Tabii mi?
Tayyip yazıyor.
Tabii diyor. <laughs> Cheesy'ye benziyor galiba.
Biz de aynı tepkiyi verdik annemle. Ama tadınca dedik ki bizimki daha güzel. <laughs> Hep aynı tepkiyi vermişiz.
Dağılıyor ağızda. Beğendim. Cheese bana çok sert sert geliyor. Komik güzel ama beğendim bayağı.
Güzel ya.
Hı.
Bayağı dağılmış galiba.
Yerim ben bunu.
Maşallah.
Şimdi geldik en
10 üzerinden 8.
merak edilen yere.
Evet, ben onu çok merak ediyorum.
Seashells çok yerde vardı. Bunu Münih'ten aldım ama başka yerlerde de vardı. Tadalım. Yani hatta şu makasla açayım.
Oha, garip bir şey.
Dışı ne onu da bilmiyorum. İçi nasıl?
Dışı plastik yenmiyor bence.
Hadi açalım birer tane. Bir tane mi açalım? Bir tane açalım.
İki tane açak ya. Ben de bunu açayım. Tamam. Bence dışı yenmiyor bunun.
Açamadım. Olabilir.
Plastik bu ya.
Sen de aç. Açtın mı?
Dışı nasıl yeniliyor bu? Bu yenilecek bir şey mi? Abi
<laughs> Dışı evet plastik.
da bu nasıl yenecek?
Galiba şu şekil.
Ne?
Ne be?
<laughs> Bir dakika, yeniliş var mı burada? Allah Allah.
Dışı plastik zaten.
Bu şeker ya.
Yalamalı şeker. <laughs> Ama niye deniz yıldızı? Ay deniz yıldızı diyorum. Deniz kabuğunun içinde.
<laughs> Hayatımda gördüğüm en saçma şey olabilir şu anda. Bu ne ya?
Ben farklı bir şey beklemiştim buna. Bir de her yerde vardı ve talep çoktu buna.
Cidden mi?
Ne?
<laughs> Ben şey zannettim bunu. İçinde jelibon gibi bir şey var. Böyle çekiyorsun, aynen jöle gibi zannettim.
Jöle gibi. Ben de öyle sanarak aldım dedim. Çok güzel duruyor.
Abi ne saçma bir şey. Bunu sabaha kadar anca bitiririm ben.
Evet, bunu koyalım sonra yemek üzere. Abur cubur kısmı bu şekildeydi. Aslında zaten videonun amacı abur cuburdu ama ben diğer aldığımız ürünleri de göstermek istiyorum. İlk olarak şöyle iki şapka aldım. Bir tanesi 10 euroya. Bu Amerikan markasıymış. Ya renkleri beğendiğim için aldım. Çok bir esprisi yok aslında. Direkt şöyle bir tişört aldım Prag'dan. 250 TL'ye denk geldi. Çok güzel bence. Giyerim bunu. Onun dışında
Güle güle kullan.
aynı anda.
Ne?
Dırırırım.
Dım.
Bunlar Fancy'den o.
Ben bunu gördüğümde bayılacaktım.
Evet, Zeynep'e söylemedim. Hediye olarak aldım. Yani gitmişken bir tane böyle bir şey almam gerekiyordu. Ve bu hakkımı orada kullandığım gibi oldu.
Ben bunu görünce baygınlık geçiriyordum az daha. Beni zor tuttular. <laughs>
Çok istediğim bir şeydi benim de. Şu şekilde.
Benimki böyle. Bu renkte.
Şöyle ben kahve aldım kendime. Ona daha açık. Öyle seviyor çünkü. Öyle.
Marshmallow gibi kokuyor. Çok güzel.
Onun dışında şöyle Benetton'dan cüzdan gibi bir şey aldım. 300 TL'ye denk geldi. Giderseniz gezersiniz zaten. Hangi şeyleri beğenirseniz alırsınız. Onun dışında bir ayakkabı aldık.
Ben bunu aldım.
Ben de bunu aldım. Bunlar çok istediğimiz şeylerdi ama Türkiye'de çok zor.
Evet. Bayağı uyguna geldi bunlar.
Bayağı uyguna. 2500'e falan geldi işte.
Evet.
Öyle çok da uygun değil ama yani aldık yani beğenmişken.
Normale göre uyguna geldi.
Normale göre uygun diyebiliriz. Belki indirimde Türkiye'den de yakalarsınız tabii de.
Evet. Bu kadardı.
Bu şekilde arkadaşlar.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Videomuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum da bırakın. İçerik içinde fikirler de verebilirsiniz bizlere. Sizi çok seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.